Varis problemi olanlar bu habere dikkat. Günümüzde birçok insan bu kötü görüntüyle mücadele etmeye çalışıyor. Varis toplar damarın genişleyip şişmesiyle meydana gelen, özellikle estetik için kötü bir görüntü oluşturan sorunlardan biridir. Genellikle bacağın arka tarafında meydana gelen varis aşırı ve yüksek derecede ağrı ve sancıya neden olmaktadır. Özellikle bayanlarda görülen varis yaş sınırı olmaksızın tüm bayanlarda meydana gelebilmektedir. Varis sorunu yaşayan kadın ve erkekler gece krampları, bacaklarda kaşıntı ve şişkinlik ve ağrı problemleri yaşamaktadır.
Varis günümüzde en sık rastladığımız toplar damar hastalığıdır. Ee, aslında altta yatan e, kalıtsal bir e, sebep söz konusudur. Ee, özellikle bacaklardaki e, yer çekiminin e, tüm yükünü üstlenen e, toplar damarların içindeki kapakçık sistemlerinin yeterli çalışmamasından kaynaklanan e, bir durumdur. Buna bağlı olarak da uzun zaman içerisinde damarların çaplarının artması, içindeki kan akımının yavaşlaması ve bizim klinikte hastalarda gördüğümüz deriden kabarık, toparlanmış damar oluşumlarının oluşmasıyla seyreden bir hastalıktır. Bunların en başında gelen de bizim varisi meslek hastalığı olarak kabul etmemize neden olarak olan ayakta dikilerek çalışma, hareketsiz kalarak çalışma durumlarıdır.
Varis özellikle ayakta çalışanlarda daha fazla görülmektedir ve önlem alınmadığında ayakta çalışanlarda varis kaynaklı ağrılar şiddetlenmektedir. Hamilelik ve adet dönemlerinde kadınların varislerle ilgili şikayetleri daha da yoğunlaştığı yapılan araştırmalarda ortaya konan bir gerçek.
Varis bir tür toplar damar hastalığıdır. Toplar damarlar vücudumuzdaki kanı kalbe doğru taşıyan damar yapılarıdır. Bu damarların aktif bir çalışması yoktur. Damarlar içlerindeki kapaklar vasıtasıyla çalışırlar. Bu kapaklarda oluşan hasar, kapakların iyi çalışamaması, kanın damar içinde göllenmesine ve varis adı verilen görülür bir hal almasına sebep olur. Varisler gebelikte oldukça sık rastlanan durumlardır. Gebelik öncesi de bayanlarda bir takım varisel, varis oluşumları olabilir ve genelde bunlar gebelikte bir takım sebeplerden dolayı ilerlerler. Gebeliğin salgıladığı hormonlar kapaklarda gevşemeye sebep olur. Bunun dışında gebelikte özellikle vücutta tutulan kan miktarı arttığı için damarlara binen yük daha fazla artmış olur. Bütün bunlar gebelikte varis oluşumunu kolaylaştırır. Özellikle çoğul gebeliklerde, hızlı kilo alan, fazla kilo alan gebelerde, meslek nedeniyle sürekli ayakta durması gereken gebelerde varis oluşumu daha fazladır.
Varisin ilerleyen safhalarında ayak bileğinin iç tarafında şişme ve deri altında siyaha yakın renk değişikliği yaşanıyor. Ve zamanla bu bölgelerde yaralar bile oluşabiliyor. Bu problem için artık kalıcı bir çözüm var. Yapılan araştırmalar varisin ameliyatsız da ortadan kaldırılabileceğini anlatıyor. Varis ameliyatına son. Varisten kurtulmak için bıçak altına yatmaya son. Gelin sizi ağrısız, sızısız, zahmetsiz ve kolayca evinizde varisten kurtulabileceğiniz çözüm odaklı bir ürünle tanıştıralım. yedi günde varisten kurtulacaksınız. Artık varisten kurtulmak için ameliyat dışında da bir yöntem var. Neştersiz, anestezisiz, yarasız, dikişsiz. yüzde yüz etkili. Mucize ürünümüz Venoze Antivaris Kremi. Venoze'yi evinizde zahmetsizce kullanarak sadece yedi günde varislere son diyebilirsiniz. Venoze krem varis ağrılarının yok olmasına yardımcı olur. Bakın kullananlar Venoze kremi anlatıyor.
Ben Dilek Öztan, otuz yedi yaşındayım. Öğretmenlik yapıyorum. Uzun yıllardan beri ayakta çalıştığım için varis, varis hastalığına yakalandım. Bundan dolayı hekime gittim. Varis çorabı verdi. O çok sıkıcı geldiği için kullanamadım. Ayaklarımdaki damarlardan dolayı çok sorun yaşıyorum. Hatta etek giyemez hale geldim. Sürekli pantolon giyiyorum bu yüzden. Ee, Daha sonra internette dolaşırken araştırma yaptım. Venoze ile tanıştım. Tanıştıktan sonra sipariş verdim. Bir ay içerisinde iki kutu tükettim. Bunun sonucunda gözle görünür şekilde iyileşme olduğunu gördüm. İnanamadım, çok şaşırdım. Arkadaşlarıma da tavsiye ettim. Şu anda hala kullanmaktayım. Çok memnunum.
Adım Buket Sarı, otuz beş yaşındayım. Büyük bir mağazada yöneticilik yapmaktayım. Genç kızlığımdan beri varis sorunlarım vardı. İş hayatıyla birlikte daha da arttı. Tıbbi yardım da aldım ama pek bir işe yaramadı. Memnun kalmadım. Bir arkadaşım Venoze'yi tavsiye etti. Venoze'yi kullanmadan evvel hem inanılmaz ağrılarım vardı. Hatta gece uyumakta bile zorlanıyordum. Hem de çok çirkin bir görüntüsü vardı. Hatta istediğim gibi giyinemiyorum, etek giyemiyorum, denize giremiyorum, çirkin görünüyor diye utanıyordum. Ama Venoze'yi kullandıktan sonra hem o ağrılar gitti hem de o çirkin görüntü gitti. O kadar çok memnun kaldım ki varis sorunu olan herkese tavsiye ediyorum.
Hakan Dilekçi, otuz sekiz yaşındayım, tezgahtarım. İşim gereği çoğu zaman ayaktayım. Daha önceden kilo problemim vardı ve varis problemi çekiyordum. Kilolarımdan kurtulmama rağmen varisten kurtulamadım. İzlerinden, e, damarların kalınlaşmasından problemler çekiyordum. Ağrılar, sızılar. Çoğu doktora gözüktüm, iğneler verdi, varis çorapları verdi. Fakat fayda etmedi. İş yerinde çay içerken arkadaşım bana bir krem tavsiye etti, Venoze diye. Onu kullandım. Baktım on beş günde faydasını gördüm. Damarlarım inmişti, o kötü görüntü kaybolmuştu, ağrılarım dinmişti.
Hemen tuttum, iki kutu daha sipariş verdim. Varis ağrısından kurtuldum Venoze'nin sayesinde. Herkese de tavsiye ediyorum.
Adım Selma Gemici, güzellik uzmanıyım. Ee, sabahtan akşama kadar ayakta çalışıyorum. Genç bir bayanım. Dolayısıyla etek giyemiyordum varis olduğu için. Bunun üzerine internetten e, Venoze'nin siparişini aldım. on beş gün içerisinde kullandım. Bayağı bir etkisini gördüm. Tüm herkese tavsiye ediyorum.
Varis benim en büyük sorunumdu. E, ta ki Venoze ile tanışana kadar. E, etek giyemiyordum, şort giyemiyordum, denize gidemiyordum. Bunlar benim için çok büyük eksiklikti. Hayatımın eksik bir parçasıydı. E, ve ben özgürlüğüme çok düşkün bir insanım. E, bunları yapmak isterdim ve istiyordum ve yaptım artık. E, Venoze ile tanıştım belli bir süre önce. E, on beş gün içerisinde etkisini göstermeye başladı. E, ve e, daha sonra izler kayboldu. Etek giymeye başladım, şort giymeye başladım. Şu anda denize gidiyorum. Bunlar benim için çok büyük özgürlük ve istediğimi e, yapma alanlarım. E, herkese tavsiye ederim. Venoze gerçek bir çözüm. E, kesin çözüm. Venoze ile varislerimden kurtuldum. Venoze kesin çözüm.
Venoze antivaris kremini kullandığınız ilk andan itibaren varis ve damar tıkanıklığından meydana gelen ağrıları dindirerek bu ağrıların yok olmasına yardımcı olacaktır. Venoze bitkisel özel içeriğiyle varise karşı formüle edilmiş en etkili üründür. Bu formül varisi yüzde doksan oranında yok etmektedir. Siz de varisten kurtulmak istiyorsanız, bu çirkin görüntüye son vermek istiyorsanız, varis ağrılarına son vermek istiyorsanız, bu harika ürüne hemen sahip olmak isterseniz ekrandaki numaradan bizi arayın. Bu tanıtıma özel sadece kırk altı T L'ye Venoze varis kremine hemen sahip olun. Varis problemi olanlar bu habere dikkat. Günümüzde birçok insan bu kötü görüntüyle mücadele etmeye çalışıyor. Varis toplar damarın genişleyip şişmesiyle meydana gelen, özellikle estetik için kötü bir görüntü oluşturan sorunlardan biridir. Genellikle bacağın arka tarafında meydana gelen varis aşırı ve yüksek derecede ağrı ve sancıya neden olmaktadır. Özellikle bayanlarda görülen varis yaş sınırı olmaksızın tüm bayanlarda meydana gelebilmektedir. Varis sorunu yaşayan kadın ve erkekler gece krampları, bacaklarda kaşıntı ve şişkinlik ve ağrı problemleri yaşamaktadır.
Varis günümüzde en sık rastladığımız toplar damar hastalığıdır. Ee, aslında altta yatan e, kalıtsal bir e, sebep söz konusudur. Ee, özellikle bacaklardaki e, yer çekiminin e, tüm yükünü üstlenen e, toplar damarların içindeki kapakçık sistemlerinin yeterli çalışmamasından kaynaklanan e, bir durumdur. E, buna bağlı olarak da uzun zaman içerisinde damarların e, çaplarının artması, içindeki kan akımının yavaşlaması ve bizim klinikte hastalarda gördüğümüz deriden kabarık e, toparlanmış e, damar oluşumlarının oluşmasıyla seyreden bir hastalıktır. Bunların en başında gelen de Bizim varisi meslek hastalığı olarak kabul etmemize neden olarak olan ayakta dikilerek çalışma, hareketsiz kalarak çalışma durumlarıdır.
Varis özellikle ayakta çalışanlarda daha fazla görülmektedir ve önlem alınmadığında ayakta çalışanlarda varis kaynaklı ağrılar şiddetlenmektedir. Hamilelik ve adet dönemlerinde kadınların varislerle ilgili şikayetleri daha da yoğunlaştığı yapılan araştırmalarda ortaya konan bir gerçek.
Varis bir tür toplar damar hastalığıdır. Toplar damarlar vücudumuzdaki kanı kalbe doğru taşıyan damar yapılarıdır. Bu damarların aktif bir çalışması yoktur. Damarlar içlerindeki kapaklar vasıtasıyla çalışırlar. Bu kapaklarda oluşan hasar, kapakların iyi çalışamaması, kanın damar içinde göllenmesine ve varis adı verilen görülür bir hal almasına sebep olur. Varisler gebelikte oldukça sık rastlanan durumlardır. Gebelik öncesi de bayanlarda bir takım varisel, varis oluşumları olabilir ve genelde bunlar gebelikte bir takım sebeplerden dolayı ilerlerler. Gebeliğin salgıladığı hormonlar kapaklarda gevşemeye sebep olur. Bunun dışında gebelikte özellikle vücutta tutulan kan miktarı arttığı için damarlara binen yük daha fazla artmış olur. Bütün bunlar gebelikte varis oluşumunu kolaylaştırır. Özellikle çoğul gebeliklerde, hızlı kilo alan, fazla kilo alan gebelerde, meslek nedeniyle sürekli ayakta durması gereken gebelerde varis oluşumu daha fazladır.
Varisin ilerleyen safhalarında ayak bileğinin iç tarafında şişme ve deri altında siyaha yakın renk değişikliği yaşanıyor ve zamanla bu bölgelerde yaralar bile oluşabiliyor. Bu problem için artık kalıcı bir çözüm var. Yapılan araştırmalar varisin ameliyatsız da ortadan kaldırılabileceğini anlatıyor. Varis ameliyatına son. Varisten kurtulmak için bıçak altına yatmaya son. Gelin sizi ağrısız, sızısız, zahmetsiz ve kolayca evinizde varisten kurtulabileceğiniz çözüm odaklı bir ürünle tanıştıralım. yedi günde varisten kurtulacaksınız. Artık varisten kurtulmak için ameliyat dışında da bir yöntem var. Neştersiz, anestezisiz, yarasız, dikişsiz. yüzde yüz etkili. Venoze antivaris kremini kullandığınız ilk andan itibaren varis ve damar tıkanıklığından meydana gelen ağrıları dindirerek bu ağrıların yok olmasına yardımcı olacaktır. Venoze bitkisel özel içeriğiyle varise karşı formüle edilmiş en etkili üründür. Bu formül varisi yüzde doksan oranında yok etmektedir. Siz de varisten kurtulmak istiyorsanız, bu çirkin görüntüye son vermek istiyorsanız, varis ağrılarına son vermek istiyorsanız, bu harika ürüne hemen sahip olmak isterseniz ekrandaki numaradan bizi arayın. Bu tanıtıma özel sadece kırk altı T L'ye Venoze varis kremine hemen sahip olun.